Herkese kocaman bir merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım hayatınızda her şey yolundadır. İç huzurunuz, sağlığınız yerindedir. Ee, biz uzun zamandır sağlık yönünden e, sınanıyoruz, öyle söyleyeyim size. Kapadokya tatilimizden sonra babamın bir rahatsızlığı oldu ve e, onunla ilgilenirken e, videoları e, biraz aksattım. Ondan önce de ufak bir sağlık e, problemiyle ilgileniyorduk. O yüzden de videoları istediğim sıklıkta yükleyemedim. Bunun için sizden özür dilerim. Ee, söz vermiştim haftada iki video yükleyeceğim diye. Yükleyemedim, sözümde duramadım. Kusuruma bakmayın ama bomba gibi döndük. Şimdi hazır her şey yoluna girmişken sağlık anlamında ve artık annemle keyif kahveleri içebiliyorken, annem e, birkaç gündür bizde. Hani dedim ki neden e, fincanlarımı da göstermeyeyim. Çünkü zaten böyle bir video çekmek aklımdaydı. Sizlerle paylaşmıştım. Kahve e, gerçekten e, çok özel bir şey benim hayatımda. Böyle bir e, arkadaş, dost eşliğinde, bir sohbet eşliğinde, güzel bir sohbet eşliğinde bir kahve içmek ya da e, annemle, sevdiklerimle, ailemle bir kahve içmek inanılmaz keyif veriyor bana. E, biliyoruz ki bu günler geçecek, e, yine dost kahveleri içilecek kafelerde, arkadaşlarımızın evlerinde. Bu günler geçtikten sonra e, toplu bir şekilde kahve içip o keyifli sohbetlere geri döneceğiz. E, o zamana kadar ben şimdi annem yanımdayken e, bu keyifli halimle güzel videoyu çekmek istedim. Dilerseniz başlayalım. E, öncelikle şunu belirteyim. İsraf eden bir insan değilim. Genel olarak hayatımda hiçbir şeyin çok fazlasını almam. Alsam da diğer videolarımdan sonra da beni tanımışsınızdır. Mutlaka eşime, dostuma bir türevini, evde olan bir türevini hediye ederim. Ya da işte dolap hesabımdan satıyorum. Ee, sadece çok fazla olan ve israf denilebilecek hayatımda olan tek şey e, kahve fincanlarım. Sadece kahve fincanlarım gerçekten olması gerekenden çok fazla. Onda da arkadaşlarım, eşim, dostum beğendiğinde e, onlara fazla gelenleri, artık dolaba sığmayanları hediye ediyorum. Şimdi sadece e, çok sevdiğim, çok beğendiğim, favorim olan kahve fincanlarıyla kahve yanı su bardaklarını tanıtacağım. Bunların haricinde de bir sürü var kahve fincanı ve su bardağı ama favorim bunlar. Öncelikle şu Karaca'dan aldığım bu kahve fincanını göstermek istiyorum. Hala Karaca'da var mı? Hayır, yok. Bunun artık yeni modelleri çıktı. Ben ilk evlendiğimde almıştım. İki buçuk sene oldu. Bu arada ben çok fazla çeyiz yapmadım. Yani hani zaten çalışıyordum. Maddi olarak bir birikimim vardı. Ailem de destekti. Evime, mutfağıma göre e, taşındığımda işte evimi düzdükten sonra alırım diye düşünmüştüm. Keza öyle oldu. Bu da evlendikten, yani evime yerleştikten sonra aldığım bir kahve fincanı.
Ağız kısmının bu şekilde yuvarlak olması, ben bu modelleri çok seviyorum. Kahveyi çok güzel tutuyor, köpüğü çok güzel tutuyor ve içmesi de gerçekten keyifli oluyor. Dörtlü halde almıştım. Fiyatını hatırlamıyorum. Bunun yeni modelleri çıktı Karaca'da. Bakmadım ama fiyatlarına. Ee, mavisi var bu şekilde. Moru var ve yeşili var. Ee, bunların gold detaylı olduğu için bu tutma yerleri, ben kahve yanı su bardağı olarak e, English Home'dan aldığım böyle sarı yaprakları olan şu e, şey kullanıyorum. Bu su bardağını kullanıyorum. Gold detayı olduğu için. Bunu kullanmadığım takdirde de motiflerini, bunu nereden aldığımı inanın hatırlamıyorum. Gerçekten çok oldu bunu alalı. E, bunu kullanırken de e, yani bunu da yine gold detaylı olan fincanlarımda kullanıyorum. Bunların haricinde de gold detaylı olan fincanlarım var. Ama favorim olarak paylaşacağım fincanlar değil bence. E, motif olarak benzettiğim için de yine bunları böyle bir arada kullanıyorum. E, sıra geldi bu fincana. Bu ikili bir fincan. Çok sevdiğim bir arkadaşımın ben Nil'e hamileyken hediye ettiği bir fincan. Çok güzel. Tantitoni'nin bir fincanı. E, desen olarak çok beğeniyorum. Çok keyifli. Bunun yanına da çok renkli, böyle karpuzu, ananası olan, kirazı olan, desenleri olan e, bu English Home'un e, su bardağını kullanıyorum. Kahve yanı su bardağı olarak kullanıyorum. Bunun bende su şişesi de var. Ama ben o şekilde kullanmıyorum. Benim tercihim e, bu şekilde kahve yanında su bardağı olarak kullanmak. Bunun tek sıkıntısı ağzı çok fazla geniş. E, model olarak çok beğendiğim için çok sık kullanıyorum. Ama dediğim gibi yuvarlak ağızlı kahve fincanları köpüğü daha güzel tutuyor ve kahve içmesi daha keyifli oluyor. E, ama yine de favorim ikili olan şekilde, yani ikili bu. Diğeri gibi dörtlü değil. Bir sonraki favori kahve fincanım e, Aksu A V M. Sanırım her şehirde var. Öyle düşünüyorum. Bir bilmeyenler için açıklayayım. Ucuzlukçu diyeyim. Japon pazarı tarzı bir yer benim için. Herhalde öyle züccaciye, her tarz şeyler satan bir yer. E, çok güzel böyle ufak butiklerden de çok güzel kahve fincanları, böyle ev ürünü satan yerlerden de çok güzel parçalar almışlığım var. E, bu arada bu aralarda bu fincanlar moda olduğu için böyle bir fincan aldım. Gerçekten çok güzel duruyor. İnce yapısı. beş liraya aldım. Çok uygundu. O yüzden altının olması beklenemez. Zaten altı yok. Tek halde ikili aldım. beş beş on liradan. Başka kahve fincanlarının altıyla bu bambu altlıklarla böyle kombinleyip kullanıyorum. Çok zevkli.
Böyle çok güzel bir parça. Bunu da daha çok bu Lav'ın bu kahve yanı su bardağıyla kullanıyorum. İkisi de cam, düz ve desensiz olduğu için. Bir sonraki favori kahve fincanım bu Emsa'nın kahve fincanı. Bunun da deseni gerçekten e, çok güzel. Kahve, en güzel kahveler ağzı bu şekilde olan e, fincanlarla içiliyor. Gerçekten böyle ağzı yuvarlak olan fincanlarla çok keyifli kahveler içiliyor. Bunun deseni de bu şekilde. Bunun yanına da ben şunu kullanıyorum genellikle. Ee, bu meşrubat bardağı, English Home'dan aldığım meşrubat bardağı çok zarif ve çok kibar. Mavi tonlarda olduğu için bu ikisini meç edip kullanıyorum. Ya da yine English Home'dan aldığım, bunun altı pembe olanı da var. Çeyizime almıştım. Çeyizime dedim. Yine evlendikten sonra, evlendiğim ilk hafta aldığım bir ürün. Mavi tonlarda olduğu için bunları kullanıyorum. Ee, bu arada çay konusunda da çay tiryakisiyim diyemem ama çay tutkunuyum. Çayı severim. Ee, kahvede olduğu kadar çayda da bir damak tadımın, e, bir oturmuş bir damak lezzetinin olduğuna inanıyorum. Onunla da ilgili e, favori fincanlarımı, çay fincanlarımı ve bardaklarımı e, paylaştığım bir video çekeceğim zaten. Son zamanlarda çok moda olmuştu bu Bambum'un fincanları. Bu altı oval olan bir fincanım. Aynı şekilde e, altı böyle olan bir fincan takımım daha var. Ben bunları ikili halde aldım. Bir Bambum'dan aldım bu şekilde ikili. Bir de e, yapısı daha farklı olan, bunun markası Bambum değil ama çok benziyor. İkili, altı daha böyle daire şeklinde olan bir fincan aldım. Dediğim gibi bu cam olan, o kadar kalabalık ki önüm, fincanımı bunun altıyla da meç edebiliyorum. Bununla da meç edebiliyorum. Ben çok seviyorum. Bir fincanın altıyla e, diğerinin fincanını e, birbiriyle kullanayım. Arkadaşlarım geldiğinde daha farklı ve daha lezzetli, daha güzel, e, görsel olarak da hitap eden bir sunum elde edeyim. E, çok seviyorum ve bu şekilde kullanıyorum. Onun haricinde şu fincanlar eşimin hediyesi. Bunu kahve maki- makinesini tanıtırken de e, göstermiştim. Altılı tek fincanım bu. Genelde ya dörtlü fincanlarım ya ikili. E, altılı olarak tek fincanım bu, eşimin hediyesi. Bunu Favorim'den almış sanırım. Ankara'ya gittiğinde, Ankara seyahati sırasında almış. Altılı renkleri ve bunun da yine gold detayı var. Daha ağır bir fincan olduğu için ben e, bu Annemden bunlar. E, dörtlü olarak vermişti bu kahve yanı kadehleri. Bazen şerbet koyup ikram ediyorum kahvenin yanına ve içine bir tane pıt bir gül atıyorum. Kurumuş güller, güller. Aktardan rahatlıkla bulabilirsiniz. Böyle ufak detaylar sunumu çok fazla güzelleştiriyor. Çok inanıyorum buna. E, bu ikisini bir arada kullanıyorum. Bunun şöyle gri rengi de var. Böyle tabaklarının şeklini de size göstermek isterim. Yuvarlak değil. Bu şekilde bir rengi var. Çok güzel. Aynı şekilde e, farklı tonlarla da bu şekilde meç ediyorum. Atıyorum bu pembe ile e, pembe alt, gri üst, tam tersi de yapıyorum. Gerçekten keyifli ve değişik oluyor. Bunun markası Arrow. Arrow markalı. Altılı şekilde satıyor. Pembesi var. Ee, yeşili var. Grisi var. Şurada iki rengi daha var. Hemen onları da göstereyim size. Mavisi var. Gece mavisi gibi bir mavi. Bu da çok güzel. Eşimin favorisi bu siyah. Normalde çok kahve içmeyi sevmez. Vloglarımdan bilirsiniz. Ee, ama bu fincanı çok beğenmiş. Kahve içeceğim zaman bu siyah benim fincanım olsun. Çok güzel dedi. Ee, aynı zamanda biz kendimize çay ve kahve için baş başa e, çay içeceksek, kahve içeceksek böyle bardaklar belirledik. Böyle ufak şeyler bence hayata renk katıyor. Çay videosunda, yani çay fincanları videomda e, zaten onu paylaşacağım. Bir de e, bunu kutusuyla saklıyorum altılı olduğu için. Çay fincan, kahve fincanlarımı koyduğum yerde yer kalmadığı için e, bunu ayrı olarak saklıyorum böyle kutusunda. Şu şekilde bir kutusu var. Böyle Arrow yazıyor üstünde. Ee, çok keyifli, içimi çok güzel. Ağzı yuvarlak olduğu için çok güzel ve büyük de bir fincan. Yani hmm, bununla kahve içmek oldukça lezzetli. Alırsanız ne dediğimi anlayacaksınız. E, alan olursa aşağıya yol, e, yorum atarsa, internette de vardır muhtemelen. E, aşağıya yorum olarak yazarsa çok mutlu olurum beraber. Bu arada bende olmayan ama e, az çok zevkimi anlamışsınızdır. Ebru mutlaka şu kahve fincanı sende olsun. E, çok güzel, e, mutlaka bak diyeceğiniz ürünler olursa e, aşağıya bana yazarsanız bakıp değerlendirmek isterim. Beni mutlu edersiniz. Bir de yine yerim olmadığı için kutusuyla e, sakladığım bir fincan takımı daha. Starbucks'ın fincan takımı. E, bu böyle beyaz, üstünde Starbucks arması olan hepimizin bildiği klasik kahve fincanı. E, bunu da çok beğenerek kullanıyorum. Tek dezavantajı e, ağzının bu şekilde yuvarlak olmaması. Daha böyle hani geniş gidiyor, daha açık gidiyor. O yüzden e, ama yine bu da çok güzel, çok zarif, sade. Şurada hafif bir böyle e, Starbucks ambleminin olması çok güzel. İkili halde kullanıyorum. Benim favori kahve fincanlarım bu kadardı. E, biliyorsunuz ki demin dediğim gibi bu zor günler geçecek ve tek, e, tekrar ağız tadıyla dışarıda eşimizle, dostumuzla güneşin tadını çıkartarak, doğanın tadını çıkartarak keyif kahveleri içeceğiz. E, bugünler böyle e, gitmeyecek. Bunu bilelim, bunu farkında olalım. E, mümkün olduğu kadar evde geçirdiğimiz vakti keyifli geçirelim, huzurlu geçirmeye çalışalım, sağlığımıza dikkat edelim. E, benim fincanlarım ve söyleyeceklerim bu kadardı. E, umarım keyifle izlemişsinizdir. İçinden beğendiğiniz olursa, e, sizin de evinize renk katarsa, kahve anlarınıza, kahve sohbetlerinize renk katarsa çok mutlu olurum. Hani böyle bir şeye vesile olursam ne mutlu bana. Kendinize çok iyi bakın. Sağlığınız, iç huzurunuz tam olsun. Sizi çok seviyorum. Dediğim gibi ufak bir hastalık durumundan dolayı çok sık video atamamıştım. Bunları telafi edeceğiz. İstediğiniz videolar sıklıkla gelecek. Beni Instagram'dan bulan o kadar çok kişi oldu ki. Ama Instagram'ıma ailem, e, ailemle fotoğraflarım çok olduğu için o Instagram'a çok kabul edemiyorum herkesi. Ama diğer kutusuna düşüyor. E, böyle video önerileri oluyor. Şunu çeksen çok güzel olur, bunu senden dinlemek isteriz vesaire dendiğinde çok mutlu oluyorum. Beni çok mutlu eden bir şey. Teşekkür ederim destekleriniz için. E, bugünlük bu kadar. Benim fincanlarım, favori fincanlarım ve kahve yanı su bardaklarım bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Sizi öpüyorum. Herkese iyi günler.